Açtım, iyi akşamlar komutanım, ne yapıyorsun? Neredesin? Diyor valla ben dışarıdayım, posideyim. Ya dedim ne yapıyorsun ya? Bu uçaklar gelip çocuklarımızı bombalanıyor falan yapıyorlar. Tartıştık orada. Ya kim orada var? Dedim vallahi benim oğlum var. Sen oğlun ne işi orada? Dedim ki bir buçuk yıl sen burada görev yapıyorsun. Bir buçuk yılda en az da dört yüz beş yüz yük yakaladın. Kaç kişi mahkemeli oldu. Ee, yani sanki dün geldim bu yöreni bilmiyorsun. Bu, bu akşam da biliyorsun kaçakçı orada. Hatta bana dedi ki biliyorum haberim var da kaçakçı orada var. Ama bu uyarı ateş yapıyoruz. Bir etrafına bomba atıyoruz. Bir korkutmak amacıyla yapıyoruz bunu. Hayatta kimsenin aklı yoktu yani. Aklına gelmez ki bu uçaklar gelip bu bombaları bu çocuklara atar.
İyi seneler sevgili seyirciler.
iki bin on ikiye binlerce kişi aynı anda büyük bir coşkuyla girdiler. Büyük coşku var, coşku doruğa çıktı.
O elmaları çok seviyordu. Hatta bir gün oraya oturduk, elmaların altında okudum. Dedi ki babam ben, dedi ki bu elmalar ne zaman büyük olur biz de bir yeriz. Hatta ben dedim babam en çok bir iki sene sonra e, inşallah biz yer beraber. O dedi inanamıyorum.
Sadece siz orada bir hareket görüyorsunuz. Zaten giyim kuşam aynı. Hemen hemen aynı.
Silahlı kuvvetler bu Ahmet midir, Mehmet midir bilemez ki.
Biraz para kazanayım, belki herhangi bir evimiz olacak, belki sevdiğim kızı getireceğim. O için bu yola başvurmuş, kaçakçılık yoluna. O da ilk kez gitti, sonra ölüm haberini aldık. Baya zordur.
Yatıyorsunuz, kalkıyorsunuz, Uludere diyorsunuz.
Vakti Xwedê da qereqola Roboskî ve Xwedê da gundê me xirabî. Wextê gundê me xirabî em înan kirî qereqolê ve zulmî li me kirin. Rabî serê solê bî gazê çim çi yıl başiye xwe ra xerclika xwe înim. Hayalê wî çi bîra min açin.
Ev çend sala Şirnex walî dizanet, qeymeqamê dizanet, eskerî dizanet. Ne me biçûkî xwe henartin, em bêjin em ê pê zengîn bîn.
Em bêjin em ê pê ereba kirîn, em ê pê marketa vekin, em ê pê sadece em birsî nebîn. Em ji birsa nemirîn, me ev riya tercîh dikir. Çi jiyan dî nebî, çi hatin dî nebî. Piştî we ev hûn deş vê bila hemû hûn bimirin vê tiştê nekin. Hema heke em oyermîş kirban me dîsa biçûkî xwe nedirin, me, me rê nedikir.
Anneme diyordu yok ben öldüğümde kardeşlerime bakın. Böyle laflar ediyordu. Annem de diyordu yok öyle bir şey yap deme. Sen daha küçüksün yani ölemezsin şimdilik.
Vallahi billahi tallahi پنج روژان کره من شهید بیا کرنت مقبره را زیارت را پنج روژان والله مدا دستی او الن اینو و نیشه خالکه دوبو مدا خزو قمرون خزو تلفزیون. تو دولتم فقیر نکشتین مروت فقیر که تد بدری جمعه مزگفته تد بدری مزگفته مروت گرهت مروت دست آویتن ده میلیون بری کو مروی ده هفت و ده میلیون مروت نو نف عیال خوده مروت در رابی وی فقیری که ابن تو فقیری اوه تو بدری جمعه اوش تر اف نواسون بین هی اف نه مقدور بین دبیدن موزت نتبین مروف مروف چهار اچاقان نه نرسه چهار دولتان قرمش بکد چهار اچاقان مروفش خود طاقت ناکد بنرسه چهار دولت.
Daha hala Adem'in parmağında o nişan yüzüğünün ipi vardır. Adem'in gözleri kapanmadı. Ben ettim etmedim gözleri kapanamadı.
Abimle ikizler gibiydik. Çok iyi, bir güzel bir yaşantımız vardı. Fakirdik ama yine de çok eğlenceliydi. Sevdiği kızdan bahsederdi ara sıra. Diyordu ne yapıyor kız? O nankör. Yani karşılıksızdı.
Şîno kurî mi çîçegê sa sirowe heta vi deqê çîçegê sa.
Ben dedim hadi git oradan. O kız seni bırakır gider buralardan. Allah bilir kiminle evlenir. Dedi yok valla birbirimize söz vermişiz.
Biraz maddi durumu sıkıntısından dolayı istediği her şeyi yapamazdı ama çoğu istediği şeyi de yapardı. Bunu başarırdı. Ayaklarının üstünde dururdu.
Dış görünüşüne bakıldığı zaman çok sert bir yapıya sahipmiş gibi görünürdü ama içten aslında çok duygusal, çok sempatik bir insandı. Çok mutsuz olduğu bir anda bile şaka, şaka yapıp hem kendini hem çevresindekileri güldürebiliyordu.
O çocuk okusaydı, inancınız olsa, inancınız olsa o çocuk her yani bilmiyorum o, o ne olacaktı, o direkt meclise gidecekti.
Bizim oğlum e, hep pikniğe gitmek istiyordu. Arkadaşlarıyla Beytüşşebap'ta hamama git, gittiler. Fotoğrafları var. Biz, benim yanımda şimdi taşıyorum. Hemen görünce Hemen kendimi tutamıyorum, ağlamaya başlıyorum.
Piştî hingê jî ev riya serbest bî û ev se çel hey bî hema hikûmeta me ha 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 zaman ke em dîtîn kes ne kuştin nedikir, girtin nedikir. Heke girtin borê jestandin çi dawdî dî sarindî nebî.
Kardeşim öğretmen olmak istiyordu. İşte anne diyordu, işte öğretmen olacağım, hem seni hem kendimi bu hayattan kurtaracağım.
Rihêsa sê saeta kurê me mavî sox. Sê saeta. Mavî saba vira sox.
Halay çekmeyi, arkadaşlarıyla gezip dolaşmayı, telefonlaşmayı, mesajlaşmayı, kız arkadaşlarıyla buluşmayı, o, o tür şeyleri çok severdi.
Abim bana diyordu, benim sevdiğim bir kız var. Sen ona söyler misin? Eğer o kabul ederse günün birinde ben onunla evleneceğim diyordu.
Orhan on dört yaşındaydı. sekizinci sınıfa gidiyordu. Mühendis olmak istiyordu ya da tamirci. Tamir işine çok ilgi duyuyordu. Kaçakçılığa giderken dedi ben kendime bir bilgisayar ya da bir güzel bir telefon almayı istiyordum. O akşam da kendisi için gitti.
Bir sürü hayalleri vardı. Cami yapacağını söylüyordu, okul yapacağını söylüyordu.
Çiye uzun boyu misahet kirin, o selam değildir. Bir tane baktım, o Serhat'dır. O da oğlum değildir. Uzun boyudur. Min piyek kurê xwe parçek dît min nas kir.
Abim Celal çok sessiz, çok sakindi. En çok sevdiği şey top oynamaktı. Hatta bazen ben derdim ki git yatağını, yorganını, işte yastığını götür, halı sahada otur.
Serhat Encü, Selam Encü, Şerafettin Encü, Cemal Encü, Hüseyin Encü, Fadıl Encü. Biz bunlar hepimiz bir takımdık. Bir e, halı saha hem, hem takım arkadaşı hem de bir de akraba oluyoruz.
sekiz kişiydik. Şu an kaldık iki kişi.
Burada herhangi bir iş imkanı olmadığı için mecburen gittiler. Yani İstanbul'a geldikleri zaman yani başka bir gözle bakıyorlar. Yani Şırnak ismini gör, duydukları zaman yani kimliğin arkasında iş vermiyorlar. Başka bir çaresi yok. Yani burada bir iş imkanı olsaydı hiç kim o kaçağa gitmezdi. Yani kim istemez kendi evinde rahat otursun, kendi evinde televizyonun karşısında Dorito işte bilmem çerezler için alıp yesin, yani televizyonun karşısında bu yol zor yolda gidip gelsin.
Kurê me ne ji ber du mozê do çi. Kurê me ser nana xwe çil, nana xwe diger ha, em feqîr bîn.
Benim kardeşim çok iyi bir insandı. Allah'ın verdiği öyle bir güzelliği vardı ki öyle yakışıklıydı, öyle uzun boyluydu. Görseydiniz benim kardeşim kaçakçılığa dokuz nüfusluk bir aileye bakmak için gitmişti. Mecburluğundan gitmişti. Ekmek parası için gitmişti. Kim isterdi ki o karda, o kışta, o yağmurda, o soğukta o yollara çıksın? Gecenin karanlığında.
Dedi abi ben senin hesabına para yatırdım, gidip alabilirsin.
Teşekkür ettim dedim abi kardeşim. Son konuşmamdı o.
Hindmon bin bêlif, hindmon bêgêre, hindmon bên êlik, bê defter, bê qelem, bê sîlgî. Şev tot heta spêdê saet çay spêdê robî çekede alem heta saet dehê şevê nîtotmon. Boynan da خود و نخوی دا کبد بتلاس و استای مس عجزم از فاطسیم خالی مدبیف کده عالمی و اف نصیبت هود سریمه ما گل افدیو یکت کرد ولا حتی چیش ما گوزن ده شک نکرن.
ما کو کیفی ما ته بری خو ندی و دو سال ویشیرانی مرینش سا bilgisayar pişte خواهد دوم من ته سینگی و ندی من ته ندینو به سینگی خو راوی پا پاییزه گدای جمع هستر بکره مگدای کل هستری کی.
Ne yazık ki kader bizi birbirinden e, ayrıldı. Kader de değil. Yani bu bir e, yani cinayet, bu bir e, ihanet, bu bir hakaret yani.
Uzun boylu bir, bejna ve rahma Xuda bilind bî, esmer bî. Havalî hem ya hicet kirî. Li tabağış keçikî ke re hist kiro. Ew keçik pey hot bîn de hayala wê hebî hindê re. Fotoğrafî wê xizbî telefona xwe de. Niha telefonê wî destê hikûmetê de nedane me. Ama diyeş me re hege heta bêm te konê. Ev xatira wî ye dê ne diyo wî heta diyo wî dimirit.
إلا لكم عدو مبين وإن اعبدوني هذا صراط مستقيم ولقد أضل منكم جبلا كثيرا أفلم تكونوا تعقلون هذه جهنم التي كنتم.
Oğlumla çok böyle arkadaş gibiydik. Hiçbir şekilde oğlum beni kırmazdı. Sevecen bir çocuktu. Oğlum yedinci sınıfa gidiyordu. Oğlum hep diyordu bana bilgisayar al. Ben aldım.
Bir sene geçmedi aradan.
Anneme dedi ben artık sen beni bu yaşa kadar büyüttün. Bu yaştan sonra ben sana ve kardeşlerime bakacağım. Babam on dört yıldır bizi yalnız bırakmış annemi. O yüzden hiç kimse yoktu bize baksın abimden başkası.
Sürmo diyor ki sürmo ata. Sürmo işte. Sürme yani e, göğüslerine falan sürmeli gibi işte. At beyazdı, bayağı biniyordu, koşuyordu. Oğlum seni düş düşüreceksin seni. E, tehlikeli işlere girme falan. Diyor bu şey olmaz.
Eşimi çok seviyordum. Eşim de beni çok seviyordu. Eşimin tek hayali bir çocuğunun olmasıydı. Hani elimizde avucumuzda ne varsa hep tedaviye veriyorduk. Doktor bana dedi sen bir aylık hamilesin, otuz üç günlük çocuğum. Eşim orada çok sevindi. İkimiz de çok sevindik. Eşim geldi, çocuğumun kalp atışlarını duydu. İşte.
yirmi bir yıldır ben korucuyum. Bu askerinin peşinden gidiyorum. Şimdi başbakan kalkmış, bizi terörist yapmış. Biz terörist değiliz. Biz halkız. Biz Kürdüz. Bizim bir dilimiz var, o da Kürtçe. Kürtçe biz konuşuyoruz. Biz Türkiye Cumhuriyeti'nin bayrağının altından yaşıyoruz. Bizim çocuklarımız otuz dört fidanımız paramparça ettiler. on dokuzu çocuktur. on dokuzu on, on sekizden aşağıya. Bu çocuklar silah getirmemiş. Bu silah eroin getirmemiş. Bu çocuklar mafya değildir. Bu çocuklar ne getirmiş? Getirmiş iki bidon mazot veya iki torba şeker veya iki bir yük sigara burada satıyor. elli T L, elli beş T L, yüz T L, bazı kişiler en fazla kazanan yüz T L'dir. yüz T L için biz bombayı hak etmedik.